Yağdı yağmur aktı sel, doğdu Eylül'ün kızı esen. Dürüstlük dizismi evlen ve sevlen. Çok zaman kaybetti deve pileyle, ben de küçüktüm eskide. Göğe bakardım gözlerim dönerdi maviye. Gergedanın ezik kalbim üzerinde hoş durması, ailemin farklı yepyeni bir hal alması, uykudan evvel yolculanan günün hatırlanması, derinden bir hiç yanmaz. Bana gelirsen kalbin elinde yer, kirpiklerinden sıyrılıp da gel. Baharı bekle akasyalarla gel, çuvallamayız bakma bir umut ikimize de yeter. Söyle bana daha önce hiç kimseciklere söylemediğin sözler. Evet, alem ihtiyaçları birkaç yaratımam da var. Hala öldürdüğüm örümceğin üzerimde bedduası var. Hata yapmaktan korkan polo, hata üzerine hata yapar. Sanki taşınırken düşer tabutum ölüm çınar. Şila yazıldı bir delale, gerek yok bahane. Utanç için korkusun şahane. Kendini laf zannetti söndü söndü lale. Şükür rahmet düştü tane tane her bir tane. İste sade iste aile, pınardan su toplarım. İste eski medeniyetler gibi yerin dibine batarım. Ben gerçeğim onlar hayal, iste sana ispatlarım. Bize sen beni gönlümdeki derdi siler atarım. Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Eller hevaisine düşkün, konuştu halimi haberle. Herkes anladı ne yazık ki anlatamıyorum derdimi yare. Kalbim ellerden düştü, oldu ciğerde pare pare. Göründüm güçlü düzenlim sandım ama hep bunalımdayım. Ne mümkün dengede durmak, fırtınadan bir uçurumdayım. Daha kelimeyi anlatmadan ağlarsın, sen nasıl bir insansın? Ben senle aşka düştüm, parçalandım tane tane. Hollywood ülkenin prensesi, ondan duyulmaz sesi. Büyütmüş biri ölür ölür sevgisi. Fermanı verdim ve vuruldu cellatın hain kellesi. Azarlandığım anlar bir insanda en kötü sözleri. Bakar kör bir hayat yaşadım bağcı altında. Bu kavruldu kahra ateş düştü bağrıma. Kötü niyetle sorulan bir soru süreydi karama cevapta. Kendini öldüren bir akrebim ben, yangın ortasında. Suyuna batırdın tekrar sattın eski buğdayı. Ben de sen kadana kadar soydum bir ezber dükkanı. Özledim sine dükkan gelip derdime sırrını açmanı. İnfilak eder gözlerine düşen intihar uçakları. Sonunda geldin elinde bolca yağmur çiçeklerinle. Teşekkür ederim bana da birkaç dakika verdin. Sen çocukları korkutan o soğukkanlı cin prensin. Ağlamak istedim kırk dereceyle yandı gözlerim. Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Eller nevaimesine düştüm, konuştu halimi haberle.
Herkes anladı ne yazık ki, anlatamıyorum derdimi yare. Kalbim ellerden düştü, oldu ciğerde pare pare. Göründüm güçlü düzeldim sandım ama hep bunalımdayım. Ne mümkün dengede durmak, fırtınadan bir uçurumdayım. Daha filmi anlatmadan ağlarsın, sen nasıl bir insansın? Ben senle aşka düştüm, parçalandım tane tane.